Merhaba arkadaşlar. Oyun Diyorum. Ne sence savaştaki? 3v3 katılıyor birinci tur. Sence turnuva. Evet, turnuvaya katılıyoruz. Adımız ne? Svelte Rocketer.
Ve bu
E-spor.
turnuvaya ben giremeyeceğim çünkü dün yanlışlıkla turnuvadan, yani oyunda gerçek maçta bıraktım.
Çınar giremeyecek.
Tek kaldı Tuna, o yüzden Utkar'da ben katılamıyorum.
Utku Arasına ceza almış demişti yayında önce.
Aynen.
Ben de katılayım dedim. Sonra da bir aklıma geldi. Aa, yayın çekin dedim. Bu arada bize efsane geldi 80 seviye.
Çok iyi kanka.
Onlarda NRG var. Abi bak, bak şu NRG gelmesin ya. Gelmesin gelmesin. NRG'yi engelleyeceğim ya turnuvaya gelmesini. Gerçekten arkadaşlar.
Arkadaşlar iyi şanslar diliyorum Tuna'ya. Bu sefer ekranı çok iyi göreceksiniz.
Evet.
İyi seyirler diliyorum.
O.
Hadi Tuna. Oo.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Oo.
Tamam.
Güzel kurtarıyor adam.
Bizim adam efsane bu arada. Efsane kurtardı.
Aynen. Kurtarıyor.
Oh.
Oo, güzel attın Tuna. Adamlara çarpmayı unutma. Benim taktiğim budur arkadaşlar. Toptan almak için onlara önce çarparım. Tuna da gol atar. Değil mi? Ona çok iyi asist yaparım. Dünkü videomuzda izlemişsinizdir umarım. İzlemeyenler varsa şimdiden hatırlatayım.
Oo, gol atıyorduk. Kaleye bulan şut dedi.
Oh, <laughs> adamları gördün mü? İkisi de atladı böyle.
Gol! Oh!
Olamaz. Oh no.
Hadi orta açtım.
Oh, what?
Hayır. Nasıl vuramadınız?
Hayır ya. Adamlar vuramıyor.
Ona nasıl vuramadınız?
<laughs> Tuna çok iyi götürüyor arkadaşlar. Hesabı demin gitti sandı, çok üzüldü.
Evet arkadaşlar.
Üzüldü biraz.
Hesabım çünkü ilk başta gitmemiş arkadaşlar.
Ama gitmemiş.
Hesabım gitti sanmıştım. Çünkü ne diyordu biliyor musunuz? İlk baştaki hatırlıyorum, ilk başta şey demişti. Başlamak için çarpıya bas falan demişti. Oyuna girerken öyle demiyordu.
Aynen.
Böyle animasyon falan çıkmıştı. Turn overtime falan diyordu. Sonra da çok korktum. Abi hesabım gitmiş. Ama tekerleklerim duruyor dedim. Lütfen hesabım gitmesin dedim.
Aynen ve gitmemiş. Bir anda Kalk City'de yani abisinin hesabı gitmiş sandı.
Hayır. Kurtar.
Çok korktu, üzüldü.
Yok, sakın söyleme. Ses son, ses son şimdi. Oh, hayır.
Olamaz.
Gol!
Gol!
Gol işte. Bak budur. Dur bir dakika, telefonumu alacağım. Onu unutmadım. Yorumlara bakacağım. Tabii. Yorumlara bakacağım. Onu unutmam. Çünkü arada Klaktör geldi.
Crapturo.
Ya da dayım. Ya da Kayra. O üçünden biri. Üçünden biri. Üçünden biri. Oo.
Crapturo gelir. Crapturo gelir kanka arkadaşlar. Çünkü biz onunla arkadaş olduk. Duada yüzünü görmüşüz.
Evet. PlayStation'a şey. Ha yok demedim.
PlayStation oynuyormuş şu arkadaşımız. Dün akşam
Yayındayım. Yayındayım. Arkadaşlar çok güzel gol atmıştım az önceki gibi.
evet. Çok güzeldi gol.
Oo.
Hadi Tuna. Tuna.
Ah! Vurdum. Vurdum, vurdum.
Abi çok benden biraz güzel asist yapmış.
Ah be.
Benden güzel asist yapan vardı ama neyse. Önemli değil. Gözlüğümüzü takayım şöyle.
Oh, oh, çıkardım ha. Güzel, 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 güzel. Çok güzel.
<laughs> Adama çelme taktım, gördün mü? Tuna adama çelme.
Sohbetten iki meş yazıyor. Bakalım Kayram atmış.
Bakayım ben.
Yayın açmışsın diyor herhalde.
Aynen açtık. Bakayım.
Oh. Kanka şifre TS06. Hepsi küçük harfle birleşik.
Ne?
TS06.
Tamam.
TS TS 06.
0. Bitti. Tamam bakayım. YouTube.
Girdi mi?
YouTube'a girdim.
Tamam, güzel.
Şimdi oyun mu? Aa, şu anda canlı yayındayız.
Tamam.
Diyorum canlı yayınımızı.
Hayır, hayır, hayır. Tamam, birisi.
Aa, emote her her at iki hello.
Oha, 3 kişi girdi. Ha, dayım o, dayım o, dayım o, dayım o, dayım. Dayım o.
Dayı. Dayı teşekkürler. Seni seviyorum dayı. Bir de alkışlıyor bizi dayım. Bak bizi alkışlıyor dayı.
He, gol attık ya. Mavi biziz dayı.
Evet gol attık. Bizi unutmuyorsun dayı.
Lütfen lütfen.
Teşekkürler.
Hayır.
Hayır hayır.
Aa! Aa! Yorumlara bakayım kanka.
Yorum iki tane var. O da dayım.
Hello diyor. Hello hello.
Hello dayı mı?
Babam geldi yayına. <laughs>
Hoş geldin abi.
Yok, şifre demiyoruz baba, bir şey demiyoruz biz.
Şifre demiyor.
Ne şifresi diyoruz ki?
Aynen.
Kanka 1-1. Aa, kaleyi bulan şut dedi.
İyi.
Ne?
30 saniye kaldı.
Hadi. Gol! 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 Gol!
Bu kadar ya. Bu kadar. Birinci turu yeneceğiz. <laughs> Din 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 din.
Aha, teslim olmayla kazanan birinci turu yendik.
Aga teslim olma kazandık.
Uçtum.
Oha Tuna uçtu. Hadi geçin şuraya. Kazanan uçtu. Oha Tuna uçtu.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada.
Aynen, benim için beni seviyorsanız like atın. Ve abone olun.
Yes. Şu an 2-1 yendik biz değil mi? Evet. E-sporlar da herhalde 2-1 yenmiş.
Aynen, benim için beni seviyorsanız like.
Evet, like atın, like atın, like atın. 2 like oldu.
Aynen. Like. I love you like me.
Fresh takımı, fresh takım yazıyor. Fresh takımı, fresh takımı. Heh, 2-1 yeniyor.
I know you like me.
Dur dur dur. Fresh takımı, fresh takım yazıyor. Fresh takımı, fresh takımı. 2-1 yeniyor. Evet hadi ya.
Hadi.
2 dakika. Evet hadi ya. Yayından cızırtı geliyor, dinliyorum da. Dur bir dakika, sesi kapatayım burada. Aha gitti. Cızırtı gitti. Evet. Arkadaşlar sesin yüzündenmiş. Şu an kendi sesimi duyamıyorum. <laughs>
<laughs> Çok komiksin Tuna ya.
Hadi bakalım.
Başlayacağız.
XP Crow, XP X Crow öne çıktı ikinci tura.
XP Crow nerede?
Bak XP şey var ya, XP Crow. Crow Crow. Bak XP X Crow. Crow.
Ha. XP Crow.
Yorumlara bakalım.
Aa, Brawl Stars oynuyor o zaman ha.
<laughs> Bu şaka şaka. X Crow yazıyor. Crow yazmıyor. X Crow. Like'ı gönderin.
Gönderin like'ları.
Abone olun arkadaşlar. 251'iz. Hadi 1000 olun.
Aynen.
300 olalım arkadaşlar hadi.
300 olalım.
49 abone kaldı. 49.
Yaşasın.
Maçı keşke izleyebilirsek. Hornet CP. Hornet CP ile maç yapıyorlar. Hornet CP kaç kaç yenmiş? Kaç. Hornet CP. Aşağı inemiyorum. Neden? Heh, indim. Ay. Ha, katıldım. Fresh takımı yendi. Fresh takım 2-1'di. Fresh takımı evet yenmiş.
2-1 yendiler.
Kaç kaç bitmişti bu? Oha! 5-1, 5-3.
Uy.
Yorumları doldurun, doldurun, doldurun.
Aynen.
Fresh takımı hadi. Kolu al Çınar.
Kol.
Koy şuraya bir.
Koydum Tuna.
Şu an kimse izlemiyor yayını.
Hı?
Şu an kimse izlemiyor diyor yayını. Ya izleyenler yorum atsın arkadaşlar, belli olsun.
Evet. Atıyormuş.
Bizde efsane var. Onlar da size turnuvası kazandı.
Aa, adamları
İki kişi. İki kişi.
Oo, çok iyi adamları.
Çok güzel. Aa.
Aa, 3 kişi.
Üç kişi oldu.
What? Başlıyorsunuz. Den. Oh. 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 Top şu anda rakibin kalesine doğru gidiyor.
Ay orta açtım. Vurun lan.
Orta açtılar ve direkten döndü. Ve yine
Aa, gol attım. Bağırma Çınar biraz. Aa, hayır ya. Aa!
Tuna bağırma.
Bağırmıyorum ki. Abi ya biraz bir turnuvayı kazanayım ya.
Aynen ya.
Gene turnuvayı kazanmak istiyorum. Ya bir aydır kazanmıyorum ya.
Hiç kazandın mı?
Kazandım. Diyor ya. Ya gene gol yedik. Ha, sinirleneceğim, sinirleneceğim, sinirleneceğim. Sinirleneceğim, sinirleneceğim. Çok sinirliyim şu an. Çok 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 sinirliyim.
İnternet gidiyor.
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
Tuna.
Çok sinirliyim. Ha, hadi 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 bir gol atalım. Bir gol atalım. Ya. Oh.
What?
Oh.
No.
Ay, orta açtım. Ya orta açtım ya, vurun.
Oh.
Ya ama internet.
Ya abi ya.
No.
Oh, hayır. Lan. Oh, ayağım vurdum ya. Abi gülme ya.
Senin ayağına vurdum.
Of ya, şöyle kurtardım ne güzel ya. Ya abi ya, inmiyoruz. Bunlar çok güçlü. Ah! Lan vurun artık ona, vurun. Lan vurun.
Sana söylediğim gibi adamlara vurmayı unutma.
Ya oğlum, o zaman topu atamam ben.
Adamlara hem vur hem de
Top at.
top at. Aynen. At topu. Yanlış. Yanlış. Ya ooo.
Oo.
Çok iyiydi.
Vur ona.
Çok iyi. O, uy.
Vur ona.
Uy. Oha ya. Oha. Oy.
Vur ona.
Oyun kızışıyor.
Ya vurun ya, vurun ya.
Sonra sinirlenme.
Neden sinirlenmiyor?
Sinirlenecek bir şey yok. Destansı kurtarış.
Ya hadi vurun. Vurun artık. Ha vurmuyorlar ki ama ya. Yani vurmuyorsunuz ya, vurmuyorsunuz.
Yemiş
Ya bak bir de orta açıyor gıcık.
Gıcık adamlar. Gıcık. Biz Türk bayrağı.
Ya çok sinirliyim.
Aga be.
Aa ya nasıl? İnternetin yüzünden ya.
Oh, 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 oh,
Ya. Ah, hayır, kendi kaleme attım ya. Ya.
oh.
Yeter ya. Turbom yok ki. Turbo bırakmadılar ki bana. Helal. Vur ona.
Helalli kurtarış.
Gol. Oh. Oha. Oha.
Dünyanın en pro adamıyla savaşıyorum şu anda, farkındasın.
Ha, bir dakika kaldı ya. Çok çok. Ya. Bırak ya. Yapmasaydım ya.
Keşke Sam gitseydi. Abi hep ikinci turda yeniliyorum ama ya. Böyle olmaz ki. Çok haksızlık ya. Bir kere turnuva yeneyim. Bir kere. Bir kere. Ya, vurun artık. Vurun artık, beni sinir etmeyin bak. Beni sinir etmeyin.
Sinir etmeyin yoksa çok fena turbosuyla patlatır adamları. Benim gibi. Değil mi Tuna? Ben kaleye doğru basıyorum ortadan.
La vurun. Bak bak bak, buna gol yiyecekler bir de. Gıcıklar ya.
Oğlum ya. Hadi bir. Oğlum ben de.
Oh!
<laughs>
Bizim adam efsane ama bir şey yapamıyor.
Dındırı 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 dındırı.
Ama çok da mutlu olmuyorum. 49 saniye hem de 4-1 yeniliyoruz. 3 gol hadi, 3 gol. 3 gol! 3 gol!
4 gol atın.
Hayır, 3 gol.
Tamam. Uzatmalara kalırsak belki
Uzatmalar neden kalalım? Yeniliyoruz ki.
yani belki kalırız diye düşünüyorum. Adam kendi kalemize götürüyor ya.
Oh!
Hadi. <laughs> Wow.
Ya mallar ya.
Adam engelledi ha.
Ya neden turbo aldırtmıyorsun bile yenilirken ya? Çok gıcık ya, çok gıcık. En son topu elleyen benim. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.